Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Terörist başı Duran Kalkan Türkiye'yi tehdide kalkıştı. Değerli izleyenler, Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Pençe Kilit Operasyonu sonrası köşeye sıkışan terör örgütü PKK'nın Sözde Yürütme Komitesi üyesi Duran Kalkan, Türkiye'yi tehdit etmeye kalktı. Türkiye'nin terörle mücadelesi tüm hızıyla devam ederken, hareket edemez hale gelen terör örgütü PKK son çırpınışlarını yaşıyor. Pençe Kartal ve Pençe Kaplan operasyonlarının ardından geçtiğimiz gün Pençe Kilit Harekatı başlatıldı. Operasyon kararlılıkla sürerken şu ana kadar 30 terörist etkisiz hale getirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da AK Parti grup toplantısında verdiği mesajda Kandil diye bir yer kalmayacak dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Metina, Zap ve Avaşin Basyan bölgelerine başlattığı operasyon sonrası dağıtılan teröristlere sözüm, ona moral vermek için saklandığı inden örgütün yayın organına konuşan terörist başı Duran Kalkan Türkiye'yi tehdide kalkıştı. Duran Kalkan, geçen yıldan ders ve tecrübe çıkararak çatışmayı metropollere yayma tehdidinde bulundu. Terör örgütünün yayın organına konuşan Kalkan sözlerinin devamında, düşman bizi bazı alanlarda kuşatıp sınırlandırıp böyle mevzi savaşına çekmeye çalışıyor. Biz de savaşı yayacağız. Bakur'da olacak, Türkiye'de olacak bu savaş. Metropollerde çok daha etkili bir savaş durumu gelişecek. Kentlerde gelişecek, ovada gelişecek, dağda gelişecek. Yani buna göre hazırlıklar yapılmıştır ifadelerini kullandı.